Hazreti Peygamber'in bütün insanların iman etmesine ilişkin çabası. İbn Abbas, onlardan bir kısmı şaki, bir kısmı Said'di ayetiyle buna benzer diğer ayetler hakkında şöyle demektedir. Resulullah bütün insanların iman etmesi ve hidayet üzere kendisine biat etmesi hususunda son derece arzuluydu. Bu sebeple Allah Teala ona kendisinden onun ezeli ilminde saadetini dilediklerinin ancak iman edeceğini, şekavetini dilediklerinin ise sapıtacağını haber vererek şöyle buyurdu. Ey Resulüm! İnsanlar iman etmeyecekler diye kederden neredeyse nefsine kıyacaksın. Biz eğer dilesek onların üzerine gökten bir ayet indiriveririz de ona boyunları eğile kalır. Ebu Talip vefat ettiğinde Hazreti Peygamber'in kavmini İslam'a davet etmesi. Ebu Talip hastalandığında Kureyş'ten içlerinde Ebu Cehil'in de bulunduğu bir grup Ebu Talib'in yanına girerek şöyle dedi. Senin kardeşinin oğlu, Resul-i Ekrem'i kastediyorlar, bizim tanrılarımıza sövüyor, şöyle diyor, böyle yapıyor. Eğer çağırır da bu işi yapmaktan onu nehyedersen çok iyi olur. Bunun üzerine Ebu Talip, Hazreti Peygamber'i çağırdı. Hazreti Peygamber, Ebu Talib'in yanına geldi, evine girdi. Kureyşlilerle Ebu Talip arasında bir kişinin oturabileceği kadar bir mesafe vardı. Ebu Cehil, Hazreti Peygamber'in Ebu Talib'in yanına oturması halinde, Ebu Talib'in ona daha şefkatli olabileceği korkusuyla kalkıp o yeri kapattı. Hazreti Peygamber de amcası Ebu Talib'e yakın oturabileceği bir yer bulamadı, kapı yanında oturdu. Ebu Talip Hazreti Peygamber'e, "Ey yeğenim, nedir bu durum? Kavmin senden şikayet ediyor. İddialarına göre sen tanrılarına küfrediyor, onlar hakkında ileri geri konuşuyormuşsun." Meclistekiler birçok şeyler söylediler. Sonra Hazreti Peygamber konuşmaya başladı ve şöyle buyurdu. Amca, ben onları sadece bir tek kelime üzerinde anlaşmaya davet ediyorum. Kureyşliler, Resulullah'ın bu sözleri üzerine sevinerek şöyle dediler. Bir kelime mi istiyorsun? Babanın başı üzerine yemin olsun ki sana on kelime bile veririz. Söyle, nedir o kelime?
Ebu Talip de, ey yeğenim, o istediğin kelime nedir? Dedi. Resul-i Ekrem de, o kelime, La ilahe illallah'dır dedi. Bunun üzerine onlar ürkerek ayağa kalktılar, elbiselerini silkerek şöyle dediler. O mabutları bir mabut mu kıldı? Kesinlikle bu hayret verecek bir şeydir. Bunun üzerine Sad suresinin beşinci ayetinden sekizinci ayetine kadar olan kısmı nazil oldu.